Ay bugün, ay pardon, hoş geldiniz efendim. Bugün e, on altı ilmekten on üçteyim. E, on dört, on beş, on altı ilmekten saçakları kendinden e, şalımızı örüyoruz.
On dört.
Örgüye yeni başlayanlar için e, ve böyle saçaklı bir insan olmak için e, süper güzel bir fikir. Üstelik de yeni yıl için harika bir hediye önerisi. E, hadi o zaman gelin, gelin,
Bekliyoruz.
gelin, gelin. Evet, on altı ilmeğimizi attık. İlmek konusunda da ben şöyle atıyorum, şu şekilde. Sibel başka atıyor, siz başka atabilirsiniz. Ee, şöyle yapıyorum. Şunu şuradan alıyorum. Hani örgüye yeni başlayanlar için. Şöyle, şöyle. on yedi, on sekiz oldu. Kaç sökeceğim onu hesaplıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Kaç söküyorum yani?
Beş.
beş.
Evet.
Zaten örülmüşümüz var dermişim. <laughs> Evet. Ee, söktüm. İkinci şişimi alıyorum. Ee, haraşo örüyorum ve üç çile bitene kadar. Harika renkleri var. Nako spagetti bu. Süper güzel renkleri var. Haraşoyu ben böyle örüyorum.
Etekli de var.
Sen farklı örüyorsun yalnız değil mi Sibel?
Evet, ben hep düz örerek örüyorum.
Heh.
Siz ters örerek örüyorsunuz.
Evet. Ben böyle örüyorum.
Evet.
Böyle öğrenmişim. Böyle örüyorum. Yani şunu yavaş e, olarak gösterirsek çocuklar. Şimdi buradan alıyorum. Bunu bir kere doluyorum. Yani arkasına geçtiğimde de yine aynı işlemi yapıyorum. üç yumak bitene kadar bunu örüyorum. Güzel sıkı sıkı yedi numara şişle örüyorum. Ee, ve çok gevşek yapmıyorum. İlk defa bir şeyde hani gevşek yapmayın ricasında bulunuyorum.
Hı hı.
Çok sıkı da olmasın. Hani kıvamında bir örgü. on altı sıra, ay on altı e, ilmeği yukarı doğru üç tane çile bitirinceye kadar örüyorsunuz.
İlmek. Evet, yedi numara şişle.
Önden, önden ve arkadan da aynı işlemi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, kız çocuklarına örgü öğretmek için çok güzel bir proje.
Güzel bir proje.
Hem sonu sürprizli, e, hem Hiçbir şey yapmadan örecek.
Hı hı. Evet.
Baştaki ilmekleri de alıyoruz. Örüyorum onları da ben. Burada da öyle. Arkasında da ördük. Ördük, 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 ördük. Böyle bir şey hazırladık.
Ama şimdi açmıyor.
Açmayacağım.
Ha.
Açmayacağım. Şimdi bunu en son sıraya geldiğimizde bu şekildeyken güzelce bir rulo yaptık. Gördüğünüz gibi sardık. Biraz nemli bir bezle bunun üstüne böyle biraz nemlendirdik. Sonra kaloriferin üstüne koyduk veya sıcak bir yerde bir iki gün böyle tutmanızı tavsiye edeceğiz. Neden? Hani böyle örgü durduğu zaman sökülünce şu saçakların böyle daha kıvırcık olmasını.
Kıvırcık olur, permalı gibi.
Bu kaç gün durdu yaklaşık Gülsüm Hanım? Dört gün durdu.
Dört gün oldu.
Yani varsa vaktiniz bir hafta falan böyle tutun.
Hı hı.
Ama bir kere baştan bir nemlendirin. Nemlendirip sarın, böyle sıkı bir e, rulo yapın. Yaptık.
Hı hı.
Açıyoruz şimdi rulomuzu.
Evet, açıyoruz törenle.
Törenle açtık. Daha önce hiçbir şey yapmadık bunda. Bu şekilde. Şimdi Sibel e, burada bitişi gösterecek. Kesmeyi gösterecek. Çünkü e, değil mi Sibel?
Evet.
Bunun kesmesinde bir e, şey var.
Hı hı. Şimdi bu sırada önce bir örüyorum. Sonunda bırakacağım. Şurada.
Evet.
Sonunda dört ilmek kalana kadar
Başta orada kesmeden mi geldin?
öreceğim. Yok, kesmememiz gerekiyor.
Ha, doğru. O sırayı örüyorsun.
Onun için evet, mecbur son sırayı.
Bakın Sibel de arkadan alıyor.
Aha.
Her iki yüzde de aynı taraftan alarak bu işlemi ya...
Ya hep ters ya hep düz.
Haroşo'nun mantığı bu.
Şimdi sonda dört ilmek kaldı.
Kaldı.
Çıkarttım şişten. Dönüyorum.
Hmm. O ne olacak demeyin, bekleyin.
Hiç korkmayın.
Evet.
Şimdi ortadaki sekiz ilmeği kapatıyorum. Yani kesmek diye tabir ediyoruz. iki ilmeği birlikte alıyoruz.
Evet.
Şu şekilde iki.
Bir bir kesiyoruz sona kadar.
Evet. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Sekiz. Yani bu tarafta da dört tane kaldı.
Şimdi ha,
Baştan dört tane, buradan dört tane.
şimdi bir dakika. Şunu şuradan alıyorum içinden.
Tamam. O da.
Şimdi şu sonda dört kalacak. Bir dakika Derya'm. Şunu dört kaldı.
Evet.
Şundan şey, sonda da dördü bırakıyoruz.
Evet.
Bunu da şişten çıkarttım.
Şimdi bu kalanı da kitlemek için kullanacağız.
Şimdi bunu kilitleyeceğiz.
Evet.
Şuradan biraz kesiyorum. Bu ilmeğin içinden bunu geçiriyoruz. Kilitledik.
Yani ortadaki kaç taneyi?
sekiz.
Sekiz taneyi kestik ve kitledik.
Hı?
Bunu sonra içinden tığla çekeceğiz. Şimdi dört burada, dört burada. Bunu çok iyi çekelim, sonra geri dönüşü olmayacak arkadaşlar. Gösterdik. Yani aa burası kesilmedi duygusu vermesi lazım. Unuttular bak. Yani gibi.
Aha, sökülecek. Eyvah.
Eyvah sökülecek. Gerçekten sökülecek. O zaman buyurun Sibel Hanım.
Hadi başlayalım.
Bu saçaklar işte en zevkli kısmı bu oluyor.
En zevkli kısmı bu.
Bu da insana ayrı bir haz veriyor.
Evet.
Yani örmek ayrı zevkli ama sökmesi, inanın bakın.
Baksanıza.
Gördüğünüz gibi süper güzel. Bunun da arası o kadar ince miymiş diye baktım da.
İnce ince.
Heh. Yani biraz durunca bu, ıı, şeyler çok güzel oluyor.
Çok güzel yeni yıl hediyesi olur.
Oluyor mu Sibel?
Oluyor oluyor.
Harika bir yeni yıl hediyesi. Bu renk de çok güzel oldu.
Evet, çok hoş olmuş.
Gerçekten çok güzel. Yalnız şu pembe, şu sonbahar renkleri, öbür kırmızı.
Ben, ben ona talibim. Evet. Derya, bunlar bir de şeyli efekt. Onlar bakın iki üç renk birden çok hoş.
Onlar da güzelmiş, evet.
Onlar da evet.
E, kalın olduğu için çok çabuk bitiyor. Yani çile söküyoruz gördüğünüz gibi. İşimiz bu Sibel oluyor değil mi?
Oluyor işte. Oluyor.
Ay bir dakika şöyle bir... <gasps> Ay bunun olayına bakın.
Baksanıza.
Ay çok güzel. Bakıyorum hoşunuza gitti. Ha? Nasıl güzel değil mi? Zevkli, eğlenceli. E bu videoyu da yani sonuna erdiriyoruz gördüğünüz gibi. Yani el çabuk. Tabii hazırlık var önceden.
Gülsüm Hanım'a teşekkür ederiz. Bunu ördü.
Gülsüm vallahi çok güzel oldu.
Sağ olsun.
Bir de muntazam örmüşsün yani.
Evet. Derya Baykal team olarak çalışıyoruz.
<laughs> Tabii ki. He. Çok zevkli değil mi?
Aslında bunu öreceksiniz. Eşlere <laughs> vereceksiniz. Eşler sökecek.
Hani zevkli yani değil mi? <laughs> Hoşunuza gider mi böyle bir şey yapmak? Sökme kısmı güzel mi? Onlar da eş şeyindenler ya, oradan <laughs> kontenjanından.
Evet. Kontenjanından.
Evet, birilerinin eşleriler tabii. <laughs> Yani evli ya da değil. <laughs> Onu bilemeyeceğim artık. Gülsüm Hanım sen bundan Ercan'a ver söksün böyle. Ha? <laughs>
Evet.
Ay Sibel oluyor galiba.
Oluyor oluyor. Bitiyor bakın.
Ay ne diyorsunuz? Süper güzel. Ay bir şey olmadan kazasız belasız. <laughs>
İşte.
Ayol ne çabuk senin elin. Ben nereyi söküyorum? Al devam et.
Vallahi doğru doğru.
<laughs>
<laughs>
Ay çok güzel oldu. Ay bir dakika bunu çıkarıp onu takacağım. Renkler birbirini boğdursa da. Ay.
İşte.
Nasıl? Renk çok güzel.
Bence çok güzel oldu Derya Hanım.
Ay sökemedin Sibel ya.
Hepsi.
Hep senin yüzünden. <laughs> Sökemiyor.
Ay çok güzel. Vallahi çocuklarla e, gençlere örgüyü sevdirmek için çok güzel bir proje.
Bence de çok güzel proje.
Ay bak şuna, bak şuna. Şu nasıl?
O süper, süper iş diyorum ya size.
Renk. Şunlar.
Onlar da çok güzel şu.
Hmm.
Yeşil, sizin o yeşil hırkayla süper olur o.
Bundan erkeklere yapacaksın.
Evet, saçaklı.
<laughs> Saçaklı erkek. Değil mi? Ha, süper güzel olur. <laughs> Bunları keserseniz böyle arka arkaya ekleyin, çok güzel oluyor. Hoşuma gidiyor benim. <laughs>
Siz takın. Ben bir yandan siz kapatırken ben bunu sökmeye devam ederim hocam.
Tamam, ay dur, sonunu görmeden olmaz.
Devam ediyorum. Yalnız kol kaslarım bayağı.
<laughs> Bakayım.
Bunda bayağı kol kaslı kuvvetleniyor.
Aa Sibel, senin zaten fena değil.
Bakın.
<laughs>
İşte buyurun.
Buyurun. Ha, orayı da kes.
Şunu da kesiyorum. İşte.
Tamam. Ay çok güzel. Bir dakika. Bunu değişik takmalara gel. <laughs> Ay çok güzel. O zaman bitirelim mi? <laughs> Bakayım, kendimi görüyorum da oradan onun için. Ay bir dakika, bunu da takayım. Hepsi bir arada. <laughs> Hepsi ben. <laughs> Hoşçakalın.
Ama ne yapacaklar?
Ne yapacaklar? Abone olacaklar.
Like'lamayı, abone olmayı unutmayacaklar.
Ee, evet, Sibel olmasa ben ne yapacağım?
<laughs> Yok, yok.
<laughs> Ben hepsini unutuyorum. Ay vallahi çok güzel, yemin ediyorum. Hoşçakalın.